Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dropper'ın üçüncü bölümündeyiz. Sadece bir tane video stoklamıştım, o yüzden ya yazın yardım o da yirmi üç Eylül'deydi. Burası kolay abi de. Bak abi bu ölmüş demiştim ben size. Nasıl artık becerdiyse. Alamayacağım. Daha güzel olacağım çünkü. Altın çocuk olduk. Gördüğünüz gibi. Neredeydi lan? Neredeydi lan? Neredeydi lan? Neredeydi lan çıkış lan? Neredeydi çıkış lan? Neredeydi şey ya? Uf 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 uf. Son. Ya mümkün yok, böyle hızlıca gelip kırdığınızda bir anda kırılıyor. Evet, mod gibi. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan?
Böyle gerek yok da yine de ben ne olur ne olmaz şifayımı alayım. Çünkü ben Oo, ençli. Ama çıkmıyor kılıcı. İşte burası beni çok sinir ettim işte. De okul okul derdi olduğu için yani video gelemiyor. Bir çektim ve bir sürü atmaya çalışacağım. Hafta sonu programda iki tane oyun çekmeyi planlıyorum. Clash of Clans ve Gunship Battle Helicopter üçte o çok güzel bir oyun. Aksiyon, heyecan. Ama şey yani bu böyle böyle mapler eski oluyor biliyor bildiğime göre. Şimdi rengeci yapalım. Bir koşarken uyuduk. <coughs> Bunu ilk kez deniyorum. Aha abi bok yoluna atlayacağız şimdi. Bok yolu. Bok yoluna atlamak. Abi tamam. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ama bakalım TikTok'ta bir tane tutar. Biraz okçuluğum yeteneğim iyiydi. Ya da <laughs> değildi. Abi hep şu ağzımı açıyorum ya.
Ha? Tam götüne değecekken. Ha? Ana gitti. Bok yolu geliyorum. Bok yolunda ölmek çok kötü bir şey. Bu da sakallığımın derecesini de yine açıklamış. <laughs> Oluyor. Oluyor. <clears throat> Evet, bok yolu. Çok iyi yaparım da bu bok yolunu ama bilmem. Ne olduysa bir yanda. Hop be hop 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 hop. Abi. Orası olmasa şimdi oh mis. Bok yoluna atlamak da hiç olacak. Mezdim normalde de zaten bir kez atladım zaten bir tane. Oh be. <coughs> İşte burada da ben. Abi şu silahları alsam iyi olur, zombi gibi. Sana de yok. Silahlara ihtiyacım var. Silah. Takını. M on dört ve yedi yüz. İşte iyi silah. Bağımıza bastık. Abi sniper olmaz mı bir tane? Oh. Oo. Ben bu sniper galiba. Ve domuzu avladık. Silahlar zombi kafası görünüyor nedense. Bak. Mod yüklediğimden beri böyle oluyor maşallah. Clash of Clans'ı de zaten normalde beş dakika geçiriyorum. Çünkü bir savaş yapıp ona bitiriyorum bir iki dakika sonra. Ama ben son videonu abi çok yanlış kişiye salladım ya. Yine de mallık ettim şimdi. Kaç. Aslında diamond istemiyorum. Git lan diamond, istemiyorum seni. Bağ etti be.
Benim kastettiğim var. İşte ben bunu kastediyordum. Ah Allah belanı silah. De. Psikolojiler içine yüzü lan. Kolun ençli kolun oluyor. Hem kanka bilgisayar bir nokta dokuz çok iyi güvenlikte. X P'den dayanıklılığını arttırıyor yani. Şu kolunu bitecek görülmüyor gibi yani kömür hemen toplayın. Yani of, çok güzel, çok şey lan. Of abi ya, of. Of. Burada ölebileceğim ihtimal var ve burada bölümü bitiriyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.